net bir şekilde bir momentum meselesi var ve momentumun da arkasında olduğu hisseler belli. Şu kadar yüksek faizin olduğu bir yerde, bu kadar politik belirsizlik olan bir yerde hisse yatırımı doğru yatırımdır demek çok kolay değil. Şöyle söyleyeyim. Ben hiç altın almamış biri olsaydım şimdiye kadar Emrah Bey merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim, siz nasılsınız? İyiyiz bize çok şükür. İsterseniz hemen ilk sorumla ben size başlıyorum. Borsadaki bu zayıf seyir sizce kalıcı evet. mı yoksa önümüze böyle katalistler var mı? Valla artık ben yavaş yavaş bunun bir miktar kalıcı bir mehter takımı gibi iki ileri bir geri olduğu konusunda ikna olmuş durumdayım. Çünkü neden diyecek olursan, bence borsayı etkileyen iki tane majör olay var. Bunlardan bir tanesi siyasi gelişmeler. İkincisi de enflasyonun bir türlü düşmemesi. Enflasyona düşmeyen enflasyona mukabele eden Merkez Bankası da faizleri uzunca süre yüksek tutuyor. Dolayısıyla bir kere paranın maliyeti yüksek olduğu için borsaya çok fazla bir giriş olmuyor. Onun dışında da şu anda borsayı etkileyen doğru düzgün herhangi bir şey yok. Şimdi böyle olunca da siyasi taraftaki meseleler de her geçen gün biteceğine daha da ileriye doğru gidiyor. Belki alıştığımız için çok fazla gözümüze batmıyor. Yani son bir hafta 10 gün içinde yaşanan olaylar bile aslında 6 ay öncesinde yaşanmış olsaydı çok farklı şeyler olabilirdi. İşte mesela bir borsada pozisyon alıyorsunuz. Cuma akşamı evinize gidiyorsunuz. Viop açık ve bir haber kanalından bir haber yayınlanıyor ve Viop akşam seansında yüzde iki buçuk aşağı gidebiliyor. Bu çok majör bir şey. Akabindeki hafta bakıyorsunuz Merkez Bankası eski başkan yardımcısı gözaltına alınıyor hiçbir şey yok. Bunun gibi yani çok siyasi tarafına girmek istemiyorum için O iş ayrı bir tarafı. Bunların borsa üzerinde çok ciddi etkisi oluyor. Bugün mesela biz bu yayını yaparken Koç Holding'e bağlı biliyorsunuz işte. Yani bunu niye söylüyorum? Aslında bizle alakası yok. Divan Oteli'nin genel müdürünün bizim borsa konuşmamızda ne alakası var diyeceksin. Ama bakıyorsun sorguya çağrıldığında borsa yüzde bir buçuk aşağı gidiyor. Sorgu bitiyor serbest kaldığında yüzde iki buçuk yukarı gidiyor. Onun için bunları konuşmaya mecbur kalıyoruz. Dolayısıyla neyse uzatmayayım. Dediğim gibi işin siyasi boyutu ayrı tarafta ama önümüzdeki dönemde de bu işlerin devam etme ihtimali de yüksek olduğu için bana göre borsadaki işte en büyük katalist bu konunun ortadan kalkması. Onun da ihtimalinin çok düşük olduğunu düşündüğüm için ben yani çok iyimser değilim diyebilirim. Bilançolar da bir katalist olabilir mi sizce? Şimdi geçen çeyrekteki bilançolarda aslında bir toparlanma görmüşken yani en kötüsü geride kaldı diyorduk. Bu çeyrekte sizce bilançoların nasıl geçecek? öne çıkarabileceğiniz yani sektör Yani bilançolarda bilanço sezonundan kaynaklı mı o katalist olmuştu? Yoksa artık daha düşecek yeri kalmamıştı da 9 binlerden hem varlık fonunun alımlarıyla hem de bunun yanında dolar bazında da oldukça diplere geldiğimiz için mi alım gelmişti? Onu tartışmak lazım. Net bir şekilde bir momentum meselesi var ve momentumun da arkasında olduğu hisseler belli. Bunların başında da savunma sanayi geliyor. Enteresan bir şekilde, belki enteresan değil ama bankacılık son dönemde çok geride kaldı. Orada bir toparlanma olması icap eder ama burada da şöyle bir ayrışma oluyor. Hatta ben burada veriyi de çıkarmıştım, bulursam size söylerim. BIST 100 ile tüm eksi 100 arasında da bir ayrışma var. Yani bu bize neyi gösteriyor? Daha Küçük kağıtların burada var. Son bir aylık BIST 100'ün performansı %-4.77. Tüm eksi 100 yani 550 hisseden o 100'ü çıkardığında kalan 450 hissenin performansı %-2.55. Yani yaklaşık %2'ye yakın out perform etmiş küçük kağıtlar. Daha iyi performans göstermiş. Yani en azından daha az kötü gitmişler. Dolayısıyla ben biraz böyle bu hareketlerin yapılabildiği için yapıldığını ve onun için bir miktar daha iyi performans gösterdiğini görüyorum. Ama onun dışında işler böyle gittiği durumda da daha bilançoları iyi gelecek olan yüksek faizden nem sektörler olabilir. İşte factoring gibi, sigorta gibi. Kendi ellerinde fazla nakdi olan şirketler olabilir. Krediye bağlı olan şirketler tabii ki sıkıntı devam edecek. Çünkü Merkez Bankası net bir şekilde belki az sonra konuşuruz. Geçen hafta Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları var. Uzunca bir süre daha sıkı politika devam edecek ve paranın maliyeti daha yüksek olmaya devam edecek. Bu hafta da biliyorsunuz merkezden karar alacağız. Son enflasyon verisiyle birlikte aslında beklentiler evet. orada törpülenmişti. Sizin beklentiniz nedir bu tarafta? Benimki sıfırla yüz arasında. Yüze daha yakınım. Maksimum yüz mü? Yani yüz. 150 olursa da şaşırmam. Ama 150'nin üstünde olursa şaşırırım. Çünkü yani gerçekten bunlar hem mesaj verme anlamında önemli toplantılar hem de şu anda ortada bir başarısızlık var. Bunu söylemek lazım. Yani aylık enflasyonun yüzde üçler civarında olması hem Merkez Bankası'nın hem de ekonominin diğer aktörlerinin beklediği bir durum değildi. İşte Piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Yıl sonu için yüzde 29.86'ydı beklenti. Beklenti yüzde 31.77'ye kaydı. Muhtemelen buralarda gelecek. Belki bunun üstünde bile gelebilir. Her seferinde farklı bir durum söz konusu oluyor. Merkez Bankası'nın işi çok zor. Çünkü Ekonomi yönetiminin işi çok zor. Çok bozulmuş. Yani biz bazen içinde bulunduğumuz dönemde alınan bazı kararların etkilerinin o ana içkin olduğunu düşünüyoruz ama öyle değil. Çok uzun vadeli sonuçları oluyor. İşte bugün belki şu andaki enflasyonun üzerinde 2-3 puan sadece şu %25 kira limitinin bulunmasının etkisi var. Oradaki rövanşist kira artışları var. Bunun gibi bir, bir sürü şey sayılabilir. Dediğim gibi işte Merkez Bankası Başkanı da zaten ağzını açtığında hemen önceki döneme atıfta bulunuyor. Bence haklı da. Yani şunu söylemek haksızlık olur diye düşünüyorum. Her yönetim kendi önceki dönemini kötüleyip kendini aklama öyle öyle bir durum yok şu anda aslında. Yani onun için çok da haksızlık etmek istemem. Mesela hemen KKM söyleniyor ki bunların hepsi az önce bahsettiğim şeyler. Hepsini alt alta koyduğumuzda Merkez Bankası mesela bu yönetimin gelmeden önceki Yine seçimlerden sonra Hafize Hanım'ın başkanlığı zamanındaki ülkek faiz artışları. Bunların da mesela şu anda etkileri var. Bir şekilde o beklentiler çipalanamadı. Onun için bana kalırsa yani şu anda Türkiye ekonomisinde 1,5 puanlık bir faiz indirimi ne fayda sağlayacak? Yani krediler mi açılacak? İnsanlar a efendim 1,5 puan faiz indirimi oldu da onun için hadi paramızı mevduattan çekelim. Gidelim konut alalım hisseye mi yatıralım diyecekler. Öyle bir şey yok. Onun için ben olsam bu kadar negatif şokun olduğu, bu kadar karşıdan esen rüzgarların olduğu bir yerde bir ay sabit bırakırım. Sonra bakarım duruma. Tamam çok fazla baskı var veya sektörde ama tekrar söylüyorum. Yani biz 40 buçukla 25 arasındaki bir şeyden bahsetmiyoruz ki. 40 buçukla 39 arasındaki bir durumdan bahsediyoruz. Onun için benim kanaatim aslında hiçbir şey yapmaması. Yani Doğru olan o. Ama dediğim gibi 100 bas puan gene piyasayı teskin etmek için yapabilir. İndirimlere devam mesajı verebilir. Evet, devam mesajı verebilir. Bunu anlatabilir metinde. Zaten Merkez Bankası Başkanı'nın geçen haftaki açıklamalarında önemli satır arasında şu da vardı. Hatta sadece açıklamalarda değil sunumda var. Bence onun altını çizelim. Çok da önemli. Diyor ki siz perakende satışlarda falan bir artış olduğuna bakmayın. Burada tüketimin yavaşladığına ilişkin bizim daha önceki söylemimiz var talebi yavaşlatıyoruz. Ama perakende satışlar ciddi şekilde artmış gözüküyor. Bu daha çok kayıt dışının kayıt içine alınmasından, kredi kartı kullanımının daha fazla artmasından, işte bu e-fatura meselesinin daha ön plana gelmesinden kaynaklı sanki satışlarda bir artış varmış gibi gözüküyor. Halbuki geçen senede aynı benzer satışlar vardı ama kayıtsız olduğu için onları biz ölçemiyorduk diyor. Yani buradan şunu söylemek istiyor. Bizim sıkı para politikamız aslında o kadar da talebi dizginlemiyor değil. Onun için o kadar da yüksek talep yok. Bu da zaten ne olarak algılandı? Biraz da faiz indirebiliriz mesajı olarak algılandı. Ama işte perşembe günü göreceğiz. Peki faizler bu kadar yüksekken Hisse yatırımı yapmak mantıklı mı? Yani hisse yatırımı yapmak hem faizler yüksek yani çok mantıklı değil hem de az önce söylediğim sebeplerden dolayı çok mantıklı değil. Yani zaten Türkiye'deki borsa yatırımcısı da dikkat edersen hisse yatırımı hisse yatırımı nedir? Uzun vadeli bir yatırım yaparsınız. İşte şirkete ortak olursunuz. İlerleyen dönemde kar edecektir falan filan. Öyle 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 bir şey olmuyor Türkiye'de. Ne oluyor? Bir bant hareketi içerisinde işte belli bir yere çıktığında işte bu 11.000 olabilir, 11.000'in üstü olabilir. TL bazında Borsa İstanbul'dan bahsediyorum. Aşağıda da 9.000 vardı bir ara. Şimdi sanki 10.000 bir taban oluşturmaya çalışıyormuş gibi bir izlenim var. Eğer oraya ikna olursa en azından bu band trade'ine borsa yatırımcısı devam edecektir diye düşünüyorum. Onun dışında şu kadar evet. yüksek faizin olduğu bir yerde, bu kadar politik belirsizlik olan bir yerde hisse yatırımı doğru yatırımdır demek çok kolay değil. Altın hakkında konuşalım. Heh. Altın yükseliyor biliyorsunuz. Yükseldi de Wall Street analistleri tahminlerini daha da yukarı evet. çekiyorlar. Sizin bir beklentiniz var mı altın tarafında? Vallahi şöyle, bugüne kadar ben hep altın daha önceki yayınlarda da konuştuk. Portföylerde bulunması gerektiğini işte %30 gibi bir rakam da telaffuz ettik gene bu yayınlarda. Fakat cuma günü biraz negatif seyir izledi. Bugün yine %1.5 yukarıda. Yine all time high e rekorunu tazelemeye çalışıyor. Fakat bu fiyat hareketi beni biraz korkutuyor artık. Yani şöyle söyleyeyim. Ben hiç altın almamış biri olsaydım şimdiye kadar bu saatte altın almayı iki kere üç kere düşünürdüm. Eğer portföyümün yarısı altınsa şu anda hiç olmazsa onun böyle bir %20'sini yani %30'a indirirdim. Çünkü daha önce tarihsel olarak baktığımızda da bu kadar ortalamalarından uzaklaşan bir altının yüzde %20'ler civarında bir düzeltme yapma ihtimali yüksek oluyor. Onun için bunun ne zaman bu düzeltmenin yapılacağını söylemek kahinlik olur. Bunu söyleyemeyiz. Ama portföy yönetimi disiplini anlamında konuşacak olursak ben şu anda böyle herkesin koşa koşa altın almasının biraz riskli olacağını düşünüyorum bir hype var. Yani orada bir çılgınlık olmaya başladı dünya çapında. Yani bu 4000-4500 arası lafları 6 ay önce telaffuz etseydiniz saçmalama derlerdi yani. Bak TL bazında da bunu çıkarmıştım. Altının son bir yılda %100'den fazla getirisi var. %103 yılbaşından bu yana. %103 yani Euro alan %33 kazanmış. Altın alan %103, dolar %18.44, BIST %2.48. Şimdi yani yılbaşından bu yana elinde altın olan %100 getirisi olan biri bir miktar pozisyon azaltabilir. Belli yerde Allah bereket versin demek gerekiyor. Bir noktada altını satanlar da parayı farklı bir yere yönlendirecek. Bu para nereye gidebilir? Yani borsaya gelmeyecek gibi düşünüyorum ben. Valla zor. Yani bu 1 milyon dolarlık soru. Faiz hala cazibesini koruyor. Bir de şöyle bir şey var tabii onu da söylemek lazım. Altın sadece Dünyadaki altın hareketinden kaynaklı olarak Türkiye'de talep yaratmıyor. Aynı zamanda dövizde de bir hedge sağlıyor. Yani dolar cinsinden bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Alternatif yatırım araçlarının getirisi yavaş yavaş düştükçe biraz da döviz daha ne kadar tutulacak sorusu gündeme geldikçe ki ben daha tutulacağını düşünüyorum. Bu konuda benim bir şüphem yok ama yatırımcılarım var. E, dolar cinsinden nereye yatırım yapalım konusunda da önümüzdeki dönemde belki serbest fonlar, serbest döviz fonları, Türkiye'nin Eurobondları, Türkiye'deki iyi şirketlerin Eurobondları yıllık şöyle yüzde 6-7 getiri sağlayan dolar bazında enstrümanlar bir alternatif oluşturabilir. Yani dolar bazında böyle %40'lar 50'ler civarında getiri sağlayan altının yanında yıllık %6-7 az gibi geliyor ama işte bu algı bozukluğu. Yani bu her zaman olacak bir şey değil yani. Şu anda onun için ben az önce yaptığım uyarıyı yapma gereği hissettim. Şu an aslında borsa İstanbul yatırımcıların yaşadığı şeyi yaşıyor. 2021'de, 2022'de evet. o kadar getirilere alıştık ki. Yani bugün işte şeyin bir rapor vardı. MSCI Türkiye Endeksi ile MSCI Gelişmekte olan Ülkeler Endeksi 2025'te %30 negatif ayrışmış Türkiye. İşte az önce senin söylediğin 2022'de pozitif ayrışmamız yüzde ya %100 ya %200 falandı. Yani gelişmekte olan ülkelere göre. Hala düzeltmesini yaşıyoruz Evet aslında. yani bazı şeyler de, aynen bravo çok doğru söyledin, bazı şeyler de böyle oluyor işte. Serbest fonlar demiştiniz, özellikle son dönemde bazı evet. serbest fonlarda büyük yükselişler <laughs> gördük. Doğru. Yükseldikçe de yatırımcı ilgisi artıyor, fon büyüklüğü genişliyor ama sizce bu yükseliş sürdürülebilir mi? Bu program kamu spotu gibi oldu. <laughs> Belli konularda uyarılarda bulunuyoruz ama bu, bu çok ciddi bir konu. Şimdi serbest fon demek, adı üzerinde hiçbir kurala, hiçbir kural demeyeyim ama diğer fonların bağlı olduğu birçok kurala bağlı olmayan fon. Yani siz aslında serbest fona yatırım yapmakla portföy yöneticisinin insafına bırakıyorsunuz paranızı. Portföy yöneticisi de kendi istediği şekilde ama kredili işlemle, ama bir yokta kaldıraçla ama bütün parayı tek hisseye basarak bir şekilde bu yatırımı yapıyor. Halbuki diğer tarafta serbest olmayan fonlarda, hisse senedi fonları olsun, diğer şemsiye fonlarda ne var? SPK'nın belli kuralları var. Yani diyor ki senin portföyünde bir hissenin ağırlığı toplamın %10'unu geçemez diyor. Ona göre bir sepet yaptırıyor sana. Yani o risk yönetim kuralları neyse onu yaptırıyor. Şimdi bu işin bir tarafı. Diğer tarafta ise bugün biz bu çok hızlı yükselen serbest fonlara bakıyoruz. Bir hisse ya da iki hisse var. Hatta enteresan bir şekilde bu hisselerden bazıları da direkt olarak ilgili portföy yönetim şirketiyle bağlantılı şirketlerin hisseleri. Dolayısıyla zaten dışarıdan baktığınızda hatta şunu söyleyeyim. Bu fonlardan birinde ikisinde birinde bulunan bir şirketin şu anda artık yok mesela. Grafiğine baksın yatırımcılar. Yani hiç ben gözümü kapatsam bu grafikte bir şey olmuş derim. Yani bu tahtada bir şey olmuş derim. Yani bir hissenin 10 kat gidip arkasından tekrar oraya 3 ay içerisinde geri gelmesi falan hangi temel şeylerle açıklıyorsunuz? Yani çünkü bir hisse senedi yatırımı yapıyorsa bir portföy yöneticisi bana bunu anlatması lazım. Yani ben bu hisseyi bunun için aldım. Ha yok eğer buradaki amaç efendim işte biz tahtacılık yaparız biz bu hisseyi oradan oraya götürürüz. Siz de legal olarak gelin bu işi bırakın telegram gruplarını falan burada herkesin göz önünde fonlardan yapıyoruz diyorsanız ben ona bir şey diyemem. Şimdi ben bununla ilgili tweet de attım. Şimdi bazı yatırımcılarımız da açıkçası biraz takkiye önlerini alıp düşünsünler. Yani benim Tweetimin altına gelen yorumlarda şunu da görüyorum ben. Bazı yatırımcı diyor ki şu şöyle bir mantık var. Biz manipülasyon yapılmasına karşı değiliz. Biz siz yapmayın diyor. Biz biz de dahil olursak biz buna okeyiz diyor. Yani burada bir etik problem var. Dolayısıyla ben orada bir manipülasyon yapıldığını söylemiyorum. Ama buradaki yapılan işlemlerde ve buradaki hareketlerde normalin dışında bir getiri olduğunu görüyorum. bu getiri de genel olarak benim kişisel tecrübem Finans tarihine baktığımızda bu tarz durumlar genel itibariyle bir hüsranla sonuçlanır. Onun için burada ben uzak dururum ama almak isteyenler varsa da onların da ihtiyatlı olmalarını tavsiye ederim. Çünkü baktığınız zaman şimdi siz bu fonu satmak istediğinizde bir kere iki gün valörü var. E hemen hadi ince satamıyorsunuz. İşte artı o günün fiyatından öğleden sonra verdiyseniz ertesi günden falan. E şimdi bakın bugün bu videoyu çekerken bu konuştuğumuz fonlardan birinin hisseleri, bunlar kocaman kocaman da şirketler bazıları, taban taban. Şimdi 2-3 gün daha taban giderse, bu fonlardan çıkış olursa, bu fon yöneticileri, portföy yöneticileri ellerindeki kağıtları kime satacaklar? Yani tabanda bekleyen, ben az önce baktım, 16 milyon lot emir var. Şimdi o zaman daha önce hatırlarsan, Belki bu yayınları yapıyorduk, yapmıyorduk bilmiyorum. Benzer bir durum koca banka hisselerinde oldu. Viyop'ta taban taban giden bazı 2022 aracı... 22 Eylül. 2022 Eylül, bravo. Bazı aracı kurumlar batma noktasına geldi. Şimdi bu tarz şeyler eğer çok genele yayılırsa sistemik risk yaratmaya başlar. Onun için tekrar söylüyorum burada daha fazla ya da burada mağduriyetlerin yaşanmaması için ihtiyatlı olmakta fayda var diyeyim. Ancak bu kadar söyleyeyim. O zaman <laughs> genel bir soru fon alırken sizce nelere dikkat etmemiz lazım? Fon alırken bir kere bir fonun aslında bir sizin yatırım sepetiniz içinde bir komponent parça olduğunu bir kere mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. İkincisi fonları şeffaf yönetiliyor olması ve portföy yöneticilerinin birçok mecra var. Bu mecralarda amaçlarının ne olduğunu, neden bunu yapıldığını, bu hissenin neden alındığını, neden çıkarıldığını hisse senedi yoğun fonlarsa eğer anlattığı mecralar var. Bunlara baksınlar. Ben olsam buna bakarım. Ve artı şunu yapmasın yatırımcı. Maalesef bu da çok fazla oluyor. Her türlü fonda oluyor bu. Para piyasası fonlarında bile var. Efendim yatırımcı fon almak için tefası açıp baktığında fon sepeti çeşitini seçiyor. Getiriyi yukarıdan aşağı sıralıyor. Son bir aylık getirdi en üstte olanı alıyor. Şimdi o portföy yöneticisi de bunu bildiği için ben bunu buradan söylüyorsam herkes bunu biliyor. Belki ekstra risk alarak kendi fonunu o sıralamada en yukarı koymak için belki normalde yapacağından farklı bir şey yapıyor. Onun için ben yatırımcının eğer getiriye bakacaksa sadece son bir aylık değil bir aylık, üç aylık, altı aylık, bir yıllık hatta üç yıllık getirilere bakmasını tavsiye ederim. Çünkü bugün fazla risk alıp son bir ayda fonlar arasında en fazla getiriyi sağlayan bir fon o fazla risk terse döndüğünde en negatif sonuçla seni karşı karşıya bırakabilir. Geçmişin performansı geleceğin garantisi değildir fonlarda. Ona da dikkat etsinler. Bunu para piyasası fonlarında gördük hatırlıyor musunuz? Evet. Tahvil ağırlığı yüzünden negatif getiri yazan para piyasası fonları olmuştu. Evet, evet. Peki sizce yatırım fonunda zarar ettiğimiz zaman evet. ne yapmamız lazım? Yani satmalı mıyız, beklemeli miyiz? Şimdi hangi yatırım fonundan zarar ettiğinize bağlı. Yani eğer hisse senedi yoğun fon falan alıyorsanız, e, zarar ediyorsanız o zaman ben bunu niye aldım diye düşüneceksiniz. Şimdi borsa yatırımı kendi içinde negatif getiriyi de beraberinde barındıran, bu riski de barındıran bir yatırım. Eğer siz yola çıkarken benim 100 birim param var ve ben bu paranın 40 birimiyle para piyasası fonu aldım. Bunun 30'uyla altın aldım. Bunun 30'uyla da hisse yatırımı yapacağım. Çünkü artık hisse senedi zamanı geldi diyorsanız diyelim ki böyle bir yola çıktınız. Şimdi bu dönemde eğer Borsa İstanbul %10 düştüyse, şimdi sizin fonunuzda %3 düştüyse o zaman hisse senedi yatırımına devam edecekseniz o fonu satmayın. Zaten pozitif ayrışmış. Negatif de ayrışmış olabilir. Neden negatif ayrıştığına bakıp en başta bu fonu alma sebeplerinizi karşılaştırıp ondan kaynaklanıyorsa yanlış varsayımda bulunduysanız o zaman satın. Ama bir fon bir ayda negatif getiri ya da negatif ayrıştı diye satılmaz, satılmamalı. Ama ben kime konuşuyorum? Şu anda teorik konuşuyorum, kitaptan konuşuyorum. Türkiye'de biliyorsun. Vadeler çok kısa. Anlatıyorum ama yani bu ideal dünyayı anlatıyoruz. Biz maalesef bizim yatırımcılarımız az önce söylediğin para piyasası fonunda bile aylık %0.5 farklılık var diye koşa koşa milyarlarca lira Serbest kısa vadeli fonlardan normal para piyasası fonlarına hadi oradan oraya gidiyor. Bu çok özellikle hisse senedi tarafında sağlıklı bir portföy yönetim mantalitesi değil. ABD borsaları tarafına geçiyorum. <laughs> evet şey risksiz alana doğru geçelim. <gülüyor> <gülüyor> Aslında burada da sanki risk varmış gibi bir sorun var size. Meşhur bir soru. Bu yükseliş sürdürülebilir mi? Balon mu yoksa Yapay zeka yeni bir çağını fiyatlıyoruz? Yani orada ben bir balon olduğunu düşünmüyorum şu anda. Yani diğer piyasalara vesaire baktıktan sonra tabii ki volatilite vesaire olacaktır. Ama öyle çok ciddi bir balon yok. Yapay zekayı dediğin gibi fiyatlıyoruz. Zaten yapay zeka, yapay zeka bağlantılı enerji bunların bir tarafta olduğuna, bunları çıkardığımızda endekslere baktığımızda o kadar da ciddi bir artış olmadığını da görüyoruz biliyorsun. Dolayısıyla ben hala atıyorum işte bir yıllık bir portföy yaptığımda içine Amerikan hisselerinden koymak isterim. Yani. Ama tabii bunun oranı kişiye göre değişir. %15 benim için idealdir şu anda. Bir dönem de resesyon riskini konuşuyorduk ama sizce o risk hala devam ediyor mu yoksa kalktı mı resesyon riski? Yani şu anda bence dünyadaki en büyük risk Çin Amerika'nın arasındaki meselelerden kaynaklı konuların büyümesi. Daha da dünyanın gündemine oturması. İşte o, o bir resesyon vesaire devamında bir şeyler getirir. Ama orada da şöyle bir durum var. Fed'in durumu, Merkez Bankası bağımsızlığı soruları ve önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın kim tarafından yönetileceği ve Sadece Merkez Bankası'nın yönetiminden, başkandan bahsetmiyorum. Aynı zamanda bu faizi belirleyen kurulun içerisinde de Trump'ın düşünce yapısına sahip üyeler önümüzdeki dönemde ağırlık kazanacaklar. O zaman işte bu az önce bahsettiğimiz şekilde ülke ekonomisinin sıkıntıya girdiğinde Merkez Bankası daha rahatlıkla faiz indirimine gidecektir. Bu da az önce konuştuğumuz aslında hem finansal piyasalardaki hisseleri hem de altın gibi yine diğer enstrümanları olumlu etkileyecektir. Yani reel olarak bir problem olabilir. Biliyorsun daha önce pandemide vesaire de biz bunu yaşadık. Ama reel ekonomideki problem endekslere ya da finansal piyasalara yansımıyor o anlamda. Evet. Ha çünkü şair, hükümet kapandı. Şair, yine şair, rekor yaptı. Evet, hükümet <laughs> kapandı herhangi bir şey olmadı yani. Çünkü likidite var ve olmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Son sorum. yıl sonuna yaklaşık iki ay kaldı. Piyasalar için bu iki ayın genel olarak nasıl geçmesini düşünüyorsunuz? Bu sene çok ciddi bir piyasa volatilitesi yaşamadık. Ben bir, bir kere ondan yaşarız muhtemelen. Küresel anlamda söylüyorum. Yaşamadık derken Türk yatırımcısı ki üstüne alınmasın. <laughs> Başımıza gelmeye kalmadı. <laughs> Onun dışında geçen hafta biliyorsun kripto paralarda çok ciddi bir sıkıntılı durum gerçekleşti. Herhalde o çözüldü bitti diye umut edelim. Türkiye'ye ilişkin de ben bu yıl sonuna kadar biraz çetin geçeceğini düşünüyorum. Yani ortamın sıcaklığının her geçen hafta ay artma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir şeyler de değişiyor. Yani çok ciddi bir değişim var. Bu da finansal piyasalarımız da bundan etkileniyor gibi geliyor bana. Bu değişimi ama siz yurt içindeki dinamiklere ama yurt dışındaki ilişkilere bağlantılandırırsınız bilmiyorum ama. Dolayısıyla enflasyonda ciddi bir başarı hala uzak. Onun için sıkı politika devam ediyor. Dolayısıyla Sıkıcı ama yatırımcının da macera aramaması adına faiz enstrümanının hala ön planda olduğunu düşünüyorum. Şimdi geçmişe dönük yorum yapmak çok kolay ama gelecek belirsizlikler içeriyor. Şimdi 2025'in Ekim'inden geriye doğru bakıp da 2025'in başında keşke bütün paramla altına alsaymışım diyebilirsiniz. Ama <laughs> <laughs> diyorsun. Ama sonuçta dolar alanlar da var. Yani doları daha fazla tutamaz o Tutuldu işte yani dolayısıyla bazı enstrümanlar işte hisse gibi faiz dışındaki, tahvil dışındaki enstrümanların hepsi kendi içinde bir aşağı yukarı risk barındırıyor. Onun için efendim işte ben bazen söylüyorum. Aylık yüzde dörde yakın faiz getirisi elde ediyorsunuz. İşte enflasyon açıklanıyor yüzde iki buçuk, üç. İşte siz enflasyonun o kadar olduğuna inanıyor musunuz? Normalde enflasyonun üzerinde. Tamam o zaman ne alternatif? Ben sana faizde iyi bir getiri var. Hala paranın %50'sini orada tut dediğimde bana alternatif olarak ne söylüyorsun? Altın diyorsun. Niye? Çünkü şimdi diyorsun ama geçmişe doğru bakarak diyorsun. Bugünden sonra yine altın mı? Olabilir. Eğer böyle düşüneceğim varsa ama buna yine de bir portföy yönetimi mantığı içerisinde yaklaşması gerekiyor yatırımcı. Yani tüm paramı sadece altında olmamalı. Bence olmamalı. Tabii. Ki. Yani hiç şüphesiz Hele bu saatte hiç. Ağzınıza sağlık. Var demek eklemek istediğiniz bir şey? Teşekkür ederim. Eklemek istediğim başka bir şey. Yani önümüzdeki şeyde konuşuruz herhalde. Mesela asgari ücret bugün benim dikkatimi çekti. Yakında onları konuşmaya başlayacağız. Çok enteresan. Daha önceki dönemlerde hep asgari ücret hem beklenen enflasyonu dikkate alarak hem de geçtiğimiz yılın enflasyonun tahmininin üzerinde gerçekleşen o farkı yansıtıp bir asgari ücret zammı yapılmış. Şimdi o civarda bir zam yapıldığında asgari ücret açlık sınırının hala altında kalıyor. Daha önceki dönemlerde ancak Mart'ta falan altında kalıyordu. Açlık sınırı arttığı için. Şimdi daha öyleyken altında kalıyor. Onun için bu çok önemli bir konu. Niye önemli bir konu? Çünkü Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini 2026 için %16 iken siz bugün %20'ler civarında bir asgari ücret yaparsanız da olmuyor. %25-30 arası yapmanız lazım ki açlık sınırına yaklaşabilin. E şimdi o zaman finansal piyasalar ve Türkiye ekonomisi yarın bugün gün 40 katır mı, 40 satır mı konuşmaya başlayacak. Çünkü eğer %30 asgari ücret zammı yaparsanız, %16 enflasyon tahmininiz nerede? %16'ya yakın enflasyon tahminine ilişkin bir asgari ücret zammı yaparsanız, o zaman açlık sınırının çok altında kalmış olacak. Bence en fazla konuşacağımız ve zorlanacağımız nokta önümüzdeki dönemde bu olacak. Zaten konuşuruz onun için çok fazla uzatmayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Ben onun teşekkür ederim. sonraki bölümde bakalım hangi gündemlerle <laughs> konuşacağız. Evet, gündem yol. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.